Çocuklar ne oynuyorsunuz?
Ee, bunu oynuyoruz. İsmi e, Block Bas Blast.
Evet.
İkimiz yarış yapıyoruz. İlk önce ölen kaybeder diye.
Evet.
Hadi bakalım, ben de sizi çekeyim.
Aa,
Bakayım kim kazanacak.
Nam.
Esma mı Zeynep mi?
Öldüm ben. Ya dokuz, dokuz oldu.
Tamam, baştan başlayın. Beraber başlayın. Bakayım kim kazanacak.
Bir, iki, üç başlayalım. İlk ölen kaybeder.
Esma mı Zeynep mi?
Du du du. Nereye koydum?
Hadi bakalım.
O o o.
Aha bu ben. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy.
Heyecanla bekliyorum.
Bakın benimki böyle böyle yaparsam olur bakın. Bir. Uy. Oldu benimki. Benimki bom bom liga bom oldu.
Hadi Esma.
Ben ikinci yere geldim.
Kaç puandasın sen?
Ben e, bu kadar tam söyleyemiyorum.
otuz iki bin. Esma da beş binde. Sen önde gibisin görünüyor.
beş bin, beş bin iki, beş bin. Bu benim şeyime geldi. Esma kaybedecek. Ben hep Esma kaybedecek.
Bu bitmeyen bir oyun muymuş ya?
Ne yapalım?
Niye bu kadar uzun sürüyor?
Vallahi biz ne zaman ölene kadar o kadar sürüyor. Sınırsız yani bu oyun.
Yok artık.
Benim puanım otuz yedi küsür.
Bak.
otuz yedi bin.
Benimkisi e, şey.
Seninki de on yedi bin küsür at işte.
yüz yüz.
Ama Esma iyi oynuyor.
Benim üç yüz yetmiş üç küsür.
Değil mi Esma?
Betonla.
Evet balım.
Ben ölmüyorum.
Ha ha ha.
Nächste Station,
Öldüm ben.
Ben
Friedrichshafen Stadt.
O büyük kareye koymasaydım
Aa.
Dieser Zug fährt nach kurzem Aufenthalt weiter nach
ama yaklaştım. Ben ölmedim.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Friedrichshafen
Ben baştan başladım.
Gene iyi oynadın. Kim kazandı?
e,
Esma kazandı.
Öyle mi diyelim?
Sonra da Esma ile ikimiz yine aynı anda öldük.
Esma, bence ikiniz kazandınız değil mi ablanla?
evet doğru.
Ne oldu Zeynep? Niye hareket etmiyorsun?
Tren gidene kadar hareket etmeyeceğiz Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Boynum tutuldu.
Esma.
Benim de
Esma. Bu ablan ne yapıyor?
anne benim ben de hareket etmeyeceğim.
Hareket etti.
Oh.
Açılabilirsin.
Oh, boynum rahatladı. Çat diye kilitledi vallahi. Hadi oyun oynayalım.
Dikkat et.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Yine yine bir istasyonda donduk. Şimdi yine hareket etmeyeceğiz tren hareket edene kadar. Esma o ekmeği ısırırsan seni döverim. Aha.
Aa.
Sen de mi hareket etmeyeceksin?
Evet abi.
Ya çok burada durursan?
Bilmiyorum artık mecbur. Telefonum kapandı.
Boynun ağrır.
Benim de kapandı.
Bence. Bence hareket edin.
Anne telefonlarım. <laughs>
Hayır, hareket ediyorum.
Bak kapı halen açılıp kapanıyor. İnsanlar geçiyor. Bence çok duracak burada.
Esma ne yaptın? Her tarafı su yaptın. <laughs> Esma o ekmeği yesen de <laughs> ben de seni ekmek gibi yerim. Yerim. Esma hareket et kız sen. Hayırdır kardeş?
Ne zaman hareket ettik bu?
Boynum.
Kafanızı hareket ettirmek de mi yasak?
Evet.
Evet sadece konuşabilirsin.
Evet. Allah boynum titredi.
Ben boynumu biraz önceki gibi çat yapsam rahatlayacağım.
Benim de.
Allah Allah. Sen ne yiyorsun Esma?
Çikolatalı ekmek yiyor.
Ama ekmeğine yazık olur. Yemelisin.
<laughs> Esma yeme. Esma seni anne kandırmaya çalışıyor.
Yiyemiyor musun yoksa?
Sakın yapma.
Yiyemiyor musun yoksa? Ay. Ben senin yerinde olsam yerdim şimdi onu.
Esma. Esma'nın ağzı böyle oldu.
Senin elinde ne var?
Benim elimde oraya var.
<laughs> Sen de yemelisin bence.
Allah'ım bakışıyoruz bildiğin oraya öyle. <laughs>
Allah Allah.
O köpek var dışarıda.
Bak ben de çıkartırım.
Hani?
Orada.
Hmm.
Ama bitti.
Yağmurdan görünmüyor mu?
Ben görüyorum burada.
Anne.
Hareket ediyor.
Ekmeğine yazık.
Hareket edecek.
Ettin sen bile Esma sanki.
Anne hareket edecek.
Hareket.
Esma hareket ettin ama sanki.
Ya hayır, birileri daha biniyor.
Emin misin?
Birileri biniyor anne ya.
Ben dedim.
Bura ölüm mü?
Yok. Daha var.
Nere?
Ah boynum kaşınıyor.
Benim de.
Kapılar kapandı.
Kendim boynum kaşınıyor.
Hareket eder bence.
Benim de.
Ah boynum.
Aa, boynum.
Anne oraya elimden kayıyor.
Benim de.
Gene açıldı kapı. İnsanlar geçiyor hala.
Ah kaşınıyor.
Aa, benim de çikolata.
Tren de geçiyor yanımızdan.
Geldi. Oha bomboş tren. Anne. Anne hadi gidelim.
Açıl annem açıl. Bir yerin tutunur bak.
Anne benim benim hallerim
Hayır.
<laughs>
kaşınıyor.
Anne bu benim her yerim.
Kaşınıyor mu?
Benim boynum kaşınıyor ve boynum tutuldu.
Benim de.
Açıl o zaman. Boş ver.
Hayır.
Kazanmış olursun gene.
Aa, boynum kaşınıyor.
Halen gelen var.
Boynum.
Allah'ım hadi kimse bilmesin. Zaten kimse bilmiyor. Durduk yere açılıyorlar.
Yo, binen var.
Hadi gel, bineceğiz, gideceğiz. Hadi. Boynum kaşınıyor.
Benim.
Esma hareket ettin sen.
Ben de.
Esma çoktan kaybetti de olsun.
Anne, anneciğim ben öleceğim.
Yok annem, Allah korusun.
Benim bacağım kaşınıyor.
Anne, anne ben gidiyorum.
Halen gelen var.
Anne benim bacağımı kaşınıyor.
Ne oldu Esma?
Hayır, hayır yardım etme. Benim boynum gidiyor.
Ayağın mı kaşınıyor?
Hayır kaşıma.
Neresi?
Asası aç.
Aşağısı mı? Bura mı?
Biraz daha.
Anne bana yardım eder misin?
Biraz da.
Benim boynum benim boynum kaşınıyor.
Nere? Bura mı?
Tam birazcık daha iste, evet.
<laughs> Tamam.
Tamam. Ya anne kaşımadın ya. Tamam bırak ben kaşıyım. İlk önce ben dedim.
Ben sana su vereyim. Ben sana su vereyim, iç. İçebilirsin.
Ben de. Ben de.
Tamam, sen de iç. <laughs> İçebilirsin.
Anneciğim.
Ya. Kötü mü oldunuz?
Anne benim benim boynum kırıldı.
Açılın annem, açılın.
<laughs>
Tamam, açılabilirsin. Tutamıyor musun mu artık?
İşte ben.
Tutamıyorum, elimden kaydı. Esma'nın eli terledi biliyor musun şu anda?
Evet. Anne ben.
Anne elim gidiyor vallahi düşüyor.
Anne benim elim terledi.
Tutamıyorum.
Açıl artık, açıl açıl.
Hayır.
Açıl.
Anne gidiyorum.
Ah benim.
Sen ne yaptın? Ekmeğini oraya mı bıraktın?
Hayır düştü.
<laughs> Diğer ay biz hareket ediyoruz bak.
Diğer tren harekete geçti.
Abicim, aa bu sefer çok
Hayır.
Biz hareket ettik.
kötü
Biz hareket ettik.
Biz hareket ediyoruz herhalde.
Biz de mi?
Evet.
Evet.
Bakayım.
Biz de hareket ediyoruz. Oh.
Biz mi? Ay öyle.
Bakın anne bakın şimdi. Boynum rahat. Aa. Öbür, öbür durakta yine yapacağız. Her durakta yapacağız.
Hı hı.
Yemeğe başladın mı Esma?
Belki yedim.
Hadi oyun oynayalım.
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Yalnız.